Damat da pek yakışıklıymış maşallah.
Efsunuma da böylesi yaraşır maşallah.
Duydun mu?
Duydum.
Anam baban neydiler, iyiler mi? Onlar niye gelmedi, düğür gelmeyecekler mi?
Düğür?
Sana soruyorlar, anan baban gelmeyecek mi diyorlar.
Ha, onlar çalışıyor. Ama şeyi anlamadım ben. Düğür.
Takılma.
Bu ne kele bacım? İki hane kedin, arpacık kumru gibi ne düşünüyorsunuz?
Hacer teyzeciğim, İstanbul bizim buralar gibi değil. Öyle isteme falan bir şey olmayacak.
Olur mu kele? Aman istemeden vermek olur mu Ferdi abi?
Ha tabii canım, tabii tabii. Her şeyin bir yolu yordamı vardır ya.
Aman boş verin be Efsun'um. Belki de böylesi daha hayırlıdır he. Kaynanayı ne yapmalı kız?
Kaynar kazana atmalı.
<laughs> Yok yok. Yok. Olur mu öyle şey? Ya, estağfurullah.
Evet, damat beyin şerefine katmer yaptırdım.
Eyvallah. Hoş geldin İbrahim.
Hayırlı olsun Ferdi abim.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
İbrahim abicim hoş geldin. Vallahi çok özlemişim. Eline sağlık.
Normalde Antep'te sabahın 7'sinde katmer bulamazsınız.
Biter.
Ama dedim ki Efsun'un nişanlısı gelmiş. Aç dükkanı. Vallahi sumsuğu yersiniz ha.
Hadi. Modun mu oturtturur ha. Hadi.
Heh.
Ye bakalım.
Alırım birazdan.
Damat yesene.
Hadi oğlum.
Evet başlayacağım da. Bunun bir tanesi 1000 kaloridir Efsun ya.
Ayıptır ye. Bu tepsiyi bitirmeyen erkeğe kız mız vermez bizimkiler. Çok meraklıydım benim nişanlı olmaya, ne oldu? Bak.
Bu tepsi mi?
Heh, hadi ye. Bütün hepsi bitecek. Dibiniz gör.
Yiyecek misin ya gerçekten?
Yiyeceğim tabii ya, ben de kahvaltılarımı da yapıyorum ben.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Damadımız ne iş yapıyor Efsun kızım?
Ben...
Emir'in kebapçı zincirleri var. Tabii kebapçı helal, helal. Helal, helal. İstanbul'un her yerinde kebapçı zincirleri var.
Oh maşallah maşallah ne güzel. Damadımız nereli?
Ben...
Emir Urfalı, ezelden.
Urfalıymış.
Tabii, Urfalı. <laughs> Evet. Böyle böyle, böyle böyle bileğinden, bileğinden vur. Heh. Heh. Böyle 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 bileğinden, bileğinden. Mıncıklama, mıncıklama şunu.
Yiyor damat, yiyor.
Hadi yoğur, yoğur, yoğur. Güzel güzel yoğur. Ha? Aferin.
Oldu mu artık?
Ne olması ya? Daha bir saat oldu olmadı değil mi? Çiğ köfte yoğurmak sabır ister. Çiğ köfte yoğuramayan adama adam denmez, kız da vermezler. Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Vermek, vermek, vermek.
Babam da vermez.
Vermek.
Zaten Urfalı'ya çiğ köfte yaptırılır mı hiç?
Hiç, hiç. Hiç işte.
Böyle böyle.
Ay isot da katmıştır şimdi bu damat içine. Hiç tadı olmaz.
Koydum.
İsot şey, <laughs> siz Urfalılar isotlu yapıyorsunuz ya. Biz pek sevmeyiz. Biz biber salçası koyuyoruz daha çok tabii.
Ha yok koymadım zaten ya. İsot koymadım.
Koymam.
Pul biber koydum. Pul biber var içinde.
İyi, iyi, iyi.
Dilin değil elin çalışsın damat.
Hadi hadi.
Hı hı.
Hadi hadi. İyi,
Mıncıklama, mıncıklama.
Heh şöyle aferin. Biz senden anlaşalım damat. Entep'in yemeklerin üstüne yemek olmaz.
Olmaz.
Yok. Bence de. Bence.
Sen o hanım köylü.
Ha öyle zaten, öyle öyle. Şimdiden hanım köylü oldu Emir babacığım.
Ben gidem de size yuvalama katam. He? İşimiz damada kalır ise aç kalacak. He? Baksana gözü Efsun'dan başkasını görmüyor.
Yaranamıyorum.
Yaranamazsın.
Hadi damat, hadi damat.
Efsun artık İstanbul'a dönebilir miyiz?
<laughs> Bir gece kalıp dönecektik ama nişanlım tutturdu. İlla dedi kalalım da kalalım, kalalım da kalalım dedi. O yüzden kaldık.
İyi yaptınız.
Alo. Bahattin abi. Evet abi. Tamam abi. Bulmak üzereyiz abi. Anlıyorum. Öldürsün abi. Saygılar.
Kadının çiftliğine geldik. Amma karıştı işler ha, amma karıştı.
İntikamımı almayacağım sanma.
Nasıl aldım ama öcümü?
Sıra bende.
Eyvallah abicim, teşekkürler. Sağ olasın, Allah razı olsun. Yani bravo Şerife, bravo. Ortada fol yok, yumurta yok. Bütün Antep'e haber saldın öyle mi?
Ay yok beyim, ben sadece Emine'ye dediydim.
Tabii tabii, mutlaka öyledir, mutlaka öyledir. Ya oğlum, sen de kusura bakma.
Olur mu öyle şey, estağfurullah.
Kuzum, bak yemek hazır oluncaya kadar siz de isterseniz yukarı çıkıp biraz dinlenin ha. Aşağı inince oturur detaylıca konuşuruz her şeyi. Ne oluyor, ne dönüyor.
Babacığım yok şey, bizim çarşıya gitmemiz lazım.
Ha.
Emir annesine hediyelik bir şeyler alacakmış.
Hı hı.
Değil mi? Gidelim Emir.
Evet.
Karakola gideceğiz. Karakol. Ha, o yüzden.
Müsaadenizle tabii.
Estağfurullah.
O zaman arabanı aldım.
<laughs> Araba senin yavrum, ne demek?
<laughs> Arabamızı da aldık. Ben hemen hazırlanıyorum. Bir duş, muş, kıyafet. Hemen geliyorum.
Tamam canım.
İşte Antep'e gelince herkes bir şey istiyor biliyorsunuz. Şuna bak ya. Nasıl keyfi yerinde ya. Sanki karakola gitmiyoruz da düğüne gidiyoruz.
Allah keyfim yerinde. Ben sana öcümü alırım demiş miydim, dememiş miydim? Ha? Dedim değil mi?
Aslında sana söyleyecek çok şey biriktirdim içimde ama... hem halim yok hem de dün gecenin hatırına susuyorum.
Ne oldu ki dün gece?
Dün gece ben hayatımda ilk defa
Ne yapıyor bu ya?
Emir bu araba.
Efsun bunlar onlar.
Onlar, evet evet onlar.
Bas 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 bas. Allah kahretsin, nasıl buldular bizi? Devam et, devam et, devam et. Bas bas bas.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Devam et, bir yol ayrımı var. Devam et, devam et. Allah kahretsin.
Yakalayacaklar, yakalayacaklar.
Atacağız, merak etme. Sen sakin ol, sakin ol, sakin ol. Devam et. Şimdi sağdan, sağdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.